Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız Tolga Mendi ve Özge Yağız'ın yepyeni Gardırop adlı bir dergileri çıkmış. Arkadaşlar, dergileri çok güzel alınmış. Çok güzel şekilde dergiyi tamamlamışlar ve size de belirtmiştim ki derginin çekileceği söyleniyordu. Fakat derginin çekimleri gizli tutuluyordu. Bugünse çekimler bitmiş ve izleyicilerle derginin çekimleri paylaşılmış. Tolga Mendi ve Özge Yağız çok güzel çekimleri başarılı bir şekilde bitirmişler. Çok da birbirlerine yakışıyorlar. Herkes onları çok seviyor ve birbirlerine karşı da çok samimiler. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.